Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Dünün reytinglerini bugün yapabildik. Bundan sonra daha çok dikkat etmeye, aynı günlerde videolar atmaya çalışacağız. Bakacak olursak dün T R T birin yeni dizisi vardı, Cennetin Çocukları. iki doksan yedi, iki otuz iki ve A B C birde üç on sekiz oran elde etmiş. Yani sezon başındaki dizileri düşünürsek ilk bölüm itibariyle çok yüksek oranlar değil ama bence kötü olduğunu da düşünmüyorum. Bir artış da gelirse daha iyi olur. Bakalım önümüzdeki günler bize ne gösterecek. Uzak Şehir oranları da görüldüğü gibi Uzak Şehir on üç doksan bir total, on kırk beş A B, A B C birde ise on üç doksan üç oran elde etmiş. Dizi açısından bakacak olursak yani sezon başı genelde diziler düşük oranlar diyorduk ama dizi neredeyse geçen sezon kaldığı yerden devam ediyor. Yine on üçlü bantlar çok iyi açılış. Bakalım önümüzdeki günler bize ne gösterir. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.